Bilimin İzinde kanalına hoş geldiniz. L G S'de çıkmış soruların benzerlerini çözdüğümüz serimizin son videosuna geldik. Bakalım Milli Eğitim altıncı ve yedinci üniteye ilişkin bizlere hangi soruları sormuş? Birinci sorumuzda diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının öngördüğü bu krizi önlemek için aşı için öneri çözümlerinden biri olamaz diye bana sormuş. Yeryüzünde toplam suyun yalnızca küçük bir bölümü tatlı su kaynaklarından oluşmaktadır. Bilim insanları mevcut tüketim alışkanlığını sürdürmesi durumunda önümüzdeki elli yıl içerisinde küresel su krizi yaşanabileceği uyarısında bulunmuş. Diyor ki A şıkkımız, yağmur suyu hasatı sistemleri kurarak toplanan suyu peyzaj sulamasında değerlendirmek yapılabile-, yapılabilecek bir işlem. Akıllı tarım sistemleriyle toprak nem sensörleri kullanarak gereksiz sulamanın önüne geçilmesi. Evet, bu da yapılabilir. İçme suyu şebekesinde verilen suyun dağıtım öncesinde filtreleme tesislerinde işleme tutulması. Bu da yapılabilir. Bina atık sularının geri dönüştürülmeden doğrudan tarım arazilerine yönlendirilmesi. Bu hem halk sağlığını tehlikeye atar, bir de geri dönüştürmemiş oluyoruz zaten. O yüzden yanlış şıkkım Denizli olmuş olacak. Bu sorumuzda ise bize diyor ki bu şemaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Bitki, tırtıl, fareden oluşan besin zincirinde zararlı maddenin birikimi e, bitkide en az düzeydedir diyor. Zararlı e, madde birikimine ben biyolojik birikim diyordum. Biyolojik birikimin burada şöyle bir piramidi vardı. Bu piramidin en alt tabanında biz üreticiler var diyorduk. Ve üreticilerin üstünde ise birincil tüketiciler, onun bir üstünde ise ikincil tüketiciler diye gidip üçüncül tüketiciler olarak devam ediyordu. Bir de piramidimizin yanında şurada da bir yapı vardı ve biz oraya ne diyorduk? Ayrıştırıcılar diyorduk. Şimdi buna göre sorumuzu yaptığımızda biyolojik birikim piramidin üstüne doğru artıyordu. O zaman en az biyolojik birikim üreticilerde olacaktı. Buradaki bana verilen şemadaki üreticim bitki olduğu için buradaki bana verilen ifade doğru olmuş oluyor. Cevabım da Adana. Ama diğer şıklara da bir bakalım. Ayrıştırıcı canlılar üreticilerin büyümesi için gerekli mineral maddelerini doğada azalmasına yol açar diyor. Yanlış diyor. Doğada artmasına neden olur dese doğru olacaktı. Bitkiler fotosentez için gerekli olan enerjiyi topraktaki ayrıştırıcılardan elde eder diyor. Hayır, topraktaki ayrıştırıcılardan elde etmez, güneşten elde etmiş oluyor.
Besin zincirinde enerji aktarması sırasında her basamakta enerji miktarı artarak ilerler diyor. E, artarak ilerleyen neydi bizim? Biyolojik birikimimizdi. Ee, eğer enerji aktarımından bahsediyorsak azalarak ilerler demiş olmamız gerekiyordu. Bu sorumuzda bize diyor ki buna göre bu martı türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Bazı martı türleri balıkların yanı sıra penguen yumurtaları ve yavrularıyla beslenir. Ayrıca denizdeki ölü hayvan leşlerini de tüketirler. Bu martıları aşırı soğuk iklimlerde yaşayabilme özelliğine sahiptir diyor bu martılar. O şıklarıma bakayım. Soğuk iklime uyum sağlamalarında yalnızca beslenme çeşitliliği etkili olmuştur diyor. Ben e, soğuk iklimde yaşayan bir hayvanı yani pengueni yiyebiliyorum diye soğuk iklimde yaşayabileceğim anlamına gelir mi? Maalesef gelmez. Yanlış demiş oluyorum. Farklı besin kaynakları bu martının daha fazla yumurta ve yavru üretmesini sağlar. Ben daha fazla beslendiğimde daha fazla yavrum olur mu benim? Çok alakasız bir e, ifade vermiş. Beslenme çeşitliliği sayesinde tüm kara ekosistemlerinde e, yayılmışlardır diyor. E, burada öncelikle hani burada bununla alakalı bir bilgi vermemiş bana. Bununla alakalı bir bilgi vermiş olsa e, kabul edilebilir belki. Ama e, buna göre diye bana sorduğundan dolayı bu şıkkı da elemiş oluyorum. Farklı besin seçenekleri çevre şartları değiştiğinde besin bulmalarını kolaylaştırabilir. Evet, e, okyanuslarda balıklarla beraber be, balıkları avlayarak beslenirken martı, işte daha soğuk iklimlerde penguen yumurtaları ve yavrularıyla da beslenme imkanı olduğundan dolayı Denizli şıkkım doğru olmuş oluyor. Gelelim bir diğer soruma. Bir öğrenci elektriksel yük durumları bilinmeyen K L M iletkenleri, iletken kürelerinin yük durumlarını belirlemek için yandaki deneyi yapıyor. Deneyde küreleri yalıtkan ipe asıyor. Asılan küreye K M küreleri yalıtkan eldiven giyerek şekildeki gibi yaklaştırıyor. Deneydeki gözlemlere göre K L M N kürelerinin e, elektriksel yük durumları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şunu yazmayı unutmuşum. K L M, K L M olarak düşüneceğiz. E, küreler birbirini çekiyor ise benim K kürem L kürem, L, iki tane L küresi ve K ve M küresi kullanmışım. Birbirini çekiyorsa ne olacak? Bun, bu ikisi e, zıt yüklü olmuş olacak. Yani ben buna örnek veriyorum. E, pozitif diyorsam negatif diyeceğim. Bu da negatif olacağından dolayı o zaman M de birbirini iteceğinden dolayı ne olacak? Negatif bulmam gerekecek. Ya da diğer olasılığını da düşüneyim. Ben K'ya negatif dersem L pozitif olmuş olacak. L pozitif olduğundan dolayı M birbirini itmesi gerektiğinden dolayı da pozitif demiş olmam gerekecek. Şıklarda bu durumu sağlayan duruma bakıyorum. Ee, bir de şunu unutmamam lazım. Ee, çekme durumunda benim K nötr de olabilir, tamam mı? Bu durumu çekme durumları verildiyse bize her zaman e, üç olasılığı düşüneceğiz. Pozitif olabilir, negatif olabilir, bir de nötr durumda olabilir, tamam mı? Şimdi buna göre sorumdaki şıklarımı eleyeceğim. Adana şıkkıma baktığımda pozitif, negatif, pozitif diyor. E, pozitif, negatif, negatif olması gerekiyordu. Eledim. E, B şıkkında negatif, negatif, negatif diyor. Üçünün de aynı olduğu bir olasılığım yoktu. Şimdi geliyorum C şıkkına. Nötr, bak nötr de olabilir demiştik. E, L'ye pozitif demiş. M'ye de pozitif demiş. Evet, benim bu olasılığım var. Bir dursun. Diğer şıkka da bakayım. E, Denizli nötr, L nötr, M nötr. Bunların o zaman her halükarda birbirini çekebiliyor olması gerekiyordu. O yüzden bu da yanlış diyorum. Doğru cevabım Ceyhan olmuş oluyor. Gelelim bir diğer sorumuza. Bu gözlemden çıkarılan sonuçlardan hangileri doğru olabilir diye bana bir olasılık sorusu sormuş. Güneş panellerinin temizlenmesine yönelik tasarlanan sistemde elektriksel etkileşimlerden yararlanabileceği düşünülmektedir. Bu sistemin çalışma prensibini göstermek için bir düzenek kurulmuştur. Bu düzenekte bir cam levhanın üzeri iletken bir malzeme ile kaplanarak paneli temsil eden bir araç oluşturulmuştur. Şuradaki iletken bir malzeme benim için önemli. Ee, ve bunun üst kısmında da şekildeki gibi metal bir levha yerleştirilmiştir. Metal levha ve paralel bir batarya yardımıyla elektriksel olarak zıt cinsle yüklenerek benim panelim pozitifse metalim ise negatif olarak yüklenmiş veya tam tersi de olabilir şu an olasılıklar dahilinde, çünkü bana zıt cinsle yüklenmiş diyor. Metal levha panel boyunca hareket ettirilmiş. Bu sırada panelin üzerinde bulunan tozlar şekildeki gibi gösterilen panelden yukarı doğru birbirini itecek şekilde hareket ettiği gözlemlenmiştir. Bunun sonucunda metal levhaya tutulan tozlar bir fırça yardımıyla temizlenmiştir. Benim metal levhamın burada iletken bir malzemeyle kaplandığı bilgisi verilmişti. İletken bir materyale benim tozlarım temas ettiğinde dokunma ile elektriklenmeden dolayı ne olacaktır? Aynı yükle yüklenmiş olacaktır. Şimdi şu olasılığımı sileyim. Negatif üzerinden yorum yapayım. Tamam mı?
Benim panelim negatif yükle yüklüyse tozlarımın her bir zerreciği de negatif yükle yüklenmiş olacak. E, negatif negatif birbirini itici-, iteceğinden dolayı bunlar yukarı doğru hareket etmek isteyecek. Yukarı doğru hareket etmek istediğinde de zaten metal levham da pozitif yükle yüklüydü. Bunları üstüne çekmiş olacak. Hareket ettirdiğimde de panel üzerindeki tüm yükleri toplamış olacağım. Şimdi buna göre e, sonuçlarımıza bakalım. Panel ve tozlar elektriksel olarak aynı cins yükle yüklüdür diyor. Panel ile tozlarım evet aynı cinsle yüklüdür demiştim. Tozlar elektriksel olarak pozitif yüklüdür diyor. Eğer bana bir kesinlik ifadesi verseydi bunu yanlış diyebilirdim. Ama bana olasılığı sorduğundan dolayı ve ben az önce burada e, panelim artı metal levham eksi olabilir diye bir seçenek de yazdığımdan dolayı, olasılık ihtimalinde yazdığımdan dolayı doğru olmuş oluyor. Geri sarıp bakabilirsiniz. Metal levha tozlarının panele iletilmesini sağlamıştır diyor. Metal levha panele iletilmesini değil, panelden kendisine çekilmesini sağlamıştır olacaktı. O yüzden yanlış. Doğru cevabım bir ve iki Ceyhan olmuş oluyor. Gelelim son sorumuza. Bu sorumuzda bir e, eksiklik olmuş. Görüntüde şurada bir tane salıncak olması gerekiyor. Metalden yapılmış bir salıncağımız var. Ee, bunu ona göre değerlendirirsek çok iyi olacak. Tamam mı? Şimdi ben şimdi soruya geçebiliriz. Efe annesinin eline dokunmadan önce bu hareketlerden hangisini yapsaydı elektriklenme olayı yaşamazdı diye bana sormuş. Açık hava ve rüzgarsız bir günde Efe oyun parkındaki plastik kaydıraktan kaymaktadır. Eve dönerken annesinin eline dokunduğunda küçük bir elektrik çarpması hissetmiş ve çıtırtı sesi duymuştur. Ne olmuş burada? Dokunma ile elektriklenme ile beraber bir e, elektriklenme durumu yaşamış Efe. Bunu yaşamaması için diyor. Hangilerini yapmalıydı diyor. Parktaki toprak zemine bir süre elleriyle oynayarak oturma. Evet, topraklama sağlayacağından dolayı bunu yapsaydı elektriklenme olayı yaşamazdı. Metal salıncağın zincirlerini bir süre tutarak sallama. Metal salıncağın zincirlerine dokunarak sallandığında bu metal zincir metal bir gövdeyle toprağa bağlı olduğundan dolayı yine topraklama sağlayacaktı. O yüzden bu da elektriklenme olayını önlemiş olabilecekti. Bakalım üçüncü şıkkımıza. Kaydıraktan indikten hemen sonra tekrar kaymaya çalışması. Bu e, Efe'nin daha fazla yüklenmesini sağlar ve o çıtırtı sesinin, çarpma hissinin birazcık daha kuvvetlenmesini sağlar. O yüzden buna yanlış diyorum. bir ve iki Bolu cevabım doğru olmuş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. L G S'de çıkmış soruların benzerlerini çözdüğümüz serimiz burada sona ermiştir. on beş Haziran'da sınavlarınıza gireceksiniz. Hepinize teker teker başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.